Sabah uyandığınızda içinizde sanki bir şeyler değişmek üzereymiş gibi garip bir his var mıydı? Akrep burçları olarak sezgileriniz radar gibidir ve bugün gökyüzündeki enerjiler tam da o radarları sonuna kadar açmış durumda. Bugün özellikle ikili ilişkilerde ya da iş hayatınızda söylenenlerden çok söylenmeyenlere odaklanma eğilimindesiniz. Sanki bir dedektif gibi kelimelerin altındaki o gizli manayı arıyorsunuz. Ancak burada size küçük bir dost uyarısı yapmam gerekiyor. Şüphecilik dozunu biraz kaçırırsanız aslında hiç olmayan bir sorunu varmış gibi büyütebilirsiniz. Gökyüzü bugün size derinleşme fırsatı veriyor ama bu derinleşmeyi bir krize dönüştürmemek tamamen sizin elinizde. Özellikle finansal konularda ya da ortaklaşa paylaşımlarda ani kararlar vermek yerine biraz daha gözlemci kalmanız sizin hayrınıza olabilir. Bugün birileri damarınıza basabilir ya da sabrınızı zorlayabilir. İşte tam o anda Akrep Burcu'nun o meşhur soğukkanlılığını devreye sokmanız gerekiyor. İçinizde fırtınalar kopsa da dışarıya o sarsılmaz duruşunuzu yansıtmalısınız. Ayrıca bugün rüyalarınız ya da gün içinde aklınıza gelen ani fikirler size yol gösterici olabilir. İç sesiniz size bir şeylerin yolunda gitmediğini ya da tam tersine harika bir fırsatın kapıda olduğunu fısıldıyorsa onu dinleyin. Ama lütfen her duyduğunuzu ya da hissettiğinizi hemen eyleme dökmeyin. Stratejik davranmak sizin doğanızda var. Bugün o strateji yeteneğinizi kullanarak kriz gibi görünen durumları fırsata çevirebilirsiniz. Unutmayın, dönüşüm sizin anahtar kelimeniz. Bugün yaşadığınız her olay sizi bir adım daha güçlendirmek için karşınıza çıkıyor olabilir. O yüzden olayların yüzeyine değil, özüne odaklanın.